Müslüman olmayan kişi ve Müslüman olan kişi ikisi bir arada evlenebilirler mi?
Evet, Müslüman bir kadın gayrimüslim bir erkekle evlenebilir mi? Ya da tersi.
Müslüman bir hanım gayrimüslim bir erkekle evlenemez. Bu kesin mi? Evet, bu kesin. Ama gayrimüslim bir kadın ehli kitaptan ise, Hristiyan, Yahudi ise Müslüman bir erkekle evlenebilir mi? Müslüman erkek böyle bir kadınla evlenebilir. Ama ateist ise, efendim mecusi ise o olmaz. Ama ehli kitaptan olan Hristiyan, Yahudi onlarla evlenebilir.
Şimdi soruyu izleyicimizin sorduğu gibi sorarsak cevap olmuyor. Yani şöyle sordu izleyicimiz: Müslüman olan biri Müslüman olmayan biriyle evlenebilir mi? Buna cevabımız tek cevap olamıyor.
Tabii tek cevap, şartlı cevap oluyor tabii.
<laughs> Şartlı cevap var burada. Şartlı cevap var.
Eğer Müslüman kadın gayrimüslim bir erkekle evlenemez.
Kadın erkek cevap diye ayırmamız gerekiyor.
Ah, öyle oluyor. Bu bakımdan fark var.
Cevapları kadın erkek için ayırmamız gerekiyor.
Farklılık var, evet.
Ama hocam buyurduğunuz gibi tamam, erkekler gayrimüslim kadınlarla evlenebiliyorlar ama ateistse, deistse, mecusi ise yani ehli kitaptan olacak.
Evlenemez. Evlenemez. Evlenemez.
Şart bu.
Ehli kitaptan olacak, doğru.
Ehli kitaptan olacak.
Onun da şartı var demek ki. Evet.
Onun da şartı var. Kendi içinde bir takım şartlar olan bir soru.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Öğrenmiş olduk böylelikle. Devam edelim. Bir başka video soru var. Görelim.
İnsanlar diyor ki benim evim yok ama evde altınım var, bana zekat düşmez. Bu doğru mu yanlış mı?
Bu yorum yanlış. Yani evim yok, altınım var, bana zekat yok.
Bana zekat düşmez.
Bu yorum yanlış. Yani temel ihtiyaçlarından temel ihtiyaç maddelerinden başka nisap miktarına, yani bu demek değil ki illa evi olacak, barkı olacak, arabası olacak, ondan sonra nisap miktarına sahip olacak, şart böyle değildir. Evim yok, arabam yok ama nisap miktarı param var veya altınım var veya ticaret malım var, zekatla mükellef miyim? Üzerinden bir yıl geçtiyse mükellefim.
Peki devam edelim. Bir başka video soru var. Görelim.
Selamun aleyküm hocam. Benim bir sorum olacaktı ama ben yakın zamanda babamı kaybettim. Daha önceden büyüklerimiz bize söylerdi. Hani üç kulhu bir elham okuyun ölülerinize diye. Fakat babamızı kaybettikten sonra biraz araştırmaya girince ve sosyal medyadaki de bazı hocalarımız bu üç kulhu elhamın Türkçe'ye dönüştürüldüğünde ölülere bir hükmü olmadığını söylediler. Hani biz yıllarca yanlış mı dua ettik? Ölülere ne okunacağız hocam? Bizim bildiğimiz dua onlardı.
Yani Fatiha'nın Türkçe mealine baktığımızda ya da İhlas Suresinin Kul huvallahu ehad Türkçe mealine baktığımızda bunlar ölülere hitap etmiyor, dirilere hitap ediyor.
Cevaplarsanız sevinirim.
O zaman yanlış mı yapıyoruz diye soruyor.
Muhsin Bey, bu mantık yanlıştır. Kur'an yarı baki, yarı hakiki biricik sevgilinin kelamıdır. Yani onun bildiğimiz, bilmediğimiz hikmetleri vardır, faydaları vardır. Allah'ın yaratan, yaşatan, yaşamamız, ölümümüz, ahirimiz, akıbetimiz, hidayetimiz, dalaletimiz, cennetimiz, cehennemimiz elinde olan ölümsüz dili Allah'ın kelamıdır. Onun kelamının okunmasında ölünün de faydası var, dirinin de faydası var. Yani illa ölü için dua mahiyetinde olması gerekmiyor. Değil mi ki biricik sevgilinin kelamıdır?
Doğru.
Onun okunmasında bildiğimiz bilmediğimiz faydaları vardır. Bunu böyle bilmeliyiz yani. Yanlış.
Ne okuyalım hocam? Ne okuyalım?
İhlas-ı Şerif okuruz. Efendimiz buyuruyor ki üç ihlas bir hatim yerine geçer diye buyuruyor.
Hayır, bunları okumasak ne yapalım? Ne okuyalım mesela?
Ha değil mi?
Yani ne yapalım yani ölülerimiz için?
Bunu ne yapalım ya? Yani böyle diyen arkadaşlarımız var ya, sanırım onların da başka çaresi yoktur. Peki <clears throat> annemiz öldü. Başında ne edelim? Başında siyasi sohbet mi yapalım? Şiir mi okuyalım? Ağlayalım mı?
Şarkı türkü mü söyleyelim?
Her şarkı türkümüzü ne yapalım yani? Allah'ın kelamını okunmadan daha isabetli ne olabilir yani? Ha, anacığım beni dünyaya getirdi, uyumadı uyuttu, yemedi yedirdi ama şimdi anam yatıyor toprağın altında. Peki öyleyse bunu düşünmeli ve ona ben rahmet okumalı değil miyim? Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zül celali vel ikram. Toprağın üzerindeki her şey toprak olur. İkram ve azamet sahibi Allah baki kalır. İşte bu ayeti okumalı değil miyim yani? Bunu hatırlatmıyor. Şu tablo bunu göstermiyor mu yani? Evet. Bu tablo bunu göstermiyor mu yani?
Elbette.
Yani tam Allah'ın kelamını okumalı, dinlemeli, huzur bulmalı. Rabbimiz diyor ki Kur'an'ın okunduğu yere sekinet iner.
Melekler etrafını kuşatır. Mukarrebun melekler topluluğunda anılırlar onlar. Evet. Ve nitekim bakın Muhsin Bey, hakikaten şurada Allah'ın kelamını dinleyelim, bir aşır okunsun, bal yemiş gibi, baklava yemiş gibi bir rahatlık, bir mutluluk hissederiz ya.
Öyle. Evet.
İşte bu hadis-i şerifin gerçekleşmesinden dolayıdır o mutluluk duymamız. Yani hakikaten bir huzura ermiş olmamız. Cuma namazından camiden çıkarken simalara bakın, böyle asık yüzlü adam görür müsünüz? Yok. Dinlenmiş, huzur bulmuş, sükunete ermiş insan topluluğunu seyredersiniz. Cuma namazından sonra camiden çıkan insanların simalarına bir bakın yani.
Doğru.
Ya.
Hocam Haşr suresi İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Ey Rabbimiz bizi ve bizden evvel iman eden kardeşlerimizi bağışla.
Ha, öyle. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Ya Rab bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla.
Dua ediyor. Ölmüşlerine dua ediyor.
Tabii tabii.
Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Aynen Kur'an ayeti kerime, evet. Ta aynen Allah'ın öğrettiği dua.
Ayeti kerime hocam.
Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rabbi müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Ha, ölülere yapacağımız dua meyanında işte bu da var. Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. O yüzdendir ki Muhsin Bey, üskuru mehasine mevtakum. Ölülerinizin iyiliklerini söyleyin. Ölmüş kişiden şeytan elini çekiyor.
Evet.
Şeytan ölmüşle uğraşıyor mu? Yok. Ona gıybet ettirmek, ona suizan ettirmek, ona iftira ettirmek. Yok, böyle bir faaliyet yok şeytanın. Evet efendim.
Hocam yine başka bir ayet-i kerime. Ey Rabbimiz hesabın görüleceği gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla.
Ya Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Evet.
Ya Rab hesap gününde beni, ana babamı, bütün müminleri bağışla ya Rab.
Bağışla.
Allah'ın öğrettiği dua bu.
Dua. Hem kendinin hem de erkek ve kadın müminlerin günahları için mağfiret dile.
Doğru.
Yine Muhammed Suresi.
Doğru, doğru efendim.
Şimdi burada tabii konu İhlas ya da Fatiha okunması ya hocam. O izleyicimiz bunu soruyor. Yani ölülere hitap etmiyor diyor. Ama siz de diyorsunuz ki 11 İhlas, bir Fatiha okunması sevaptır.
Tabii. Ya büyük sevaptır tabii yani öyle ya. Öyle yani bütün mevtalar sayısınca o kişiye sevaplar verilir. Okuyan kişiye sevaplar verilir.
Dini kaynaklarımızda bunlar geçiyor.
Mezarlık ziyaretinde bunu okuyoruz. Evet efendim.
Evet, peki. Bu sorunun cevabı da bu şekilde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.